Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından on dört Ekim iki bin yirmi tarihinde yapılan açıklamada Covid on dokuz pozitif sağlık çalışanı sayısının kırk bini geçtiği belirtilmiştir. Bu sayının sadece semptom gösteren sağlıkçı sayısı mı, yoksa semptom göstersin veya göstermesin, P C R ve B T ile tanı konan tüm sağlık çalışanlarının sayısı mı olduğu ne yazık ki bilinmiyor.
Türk Tabipleri Birliği Edirne Tabip Odası Yönetim Kurulu Oda Başkanı Profesör Doktor Gürcan Altun yaptığı yazılı açıklamayla Edirne'de günlük yeni vaka sayılarını açıkladı. Profesör Doktor Altun'un açıkladığı tablo salgının Edirne'de korkunç boyuta ulaştığını gösterdi.
Epidemiyoloji biliminde excess mortality olarak geçiyor, ek ölüm oranları. Kriz dönemlerinde hesaplanması gerekenler. Bunların direkt hepsinin Covid on dokuzdan öldüğünü söyleyebilmek mümkün mü? Değil. Ama Covid on dokuz ve Covid on dokuza bağlı olarak ölüyorlar.
Altun, Edirne Tabip Odası olarak sahadan edindikleri bilgilere göre yirmi beş Kasım iki bin yirmi tarihi itibariyle Covid on dokuz hastalığı nedeniyle Edirne, Keşan ve Uzunköprü Devlet Hastanelerinde, Trakya Üniversitesi Sağlık Araştırma ve Uygulama Hastanesi ile Özel Keşan Hastanesi'nde toplam iki yüz yetmiş dört hastanın tedavi gördüğünü açıkladı. Edirne'deki Kredi ve Yurtlar Kurumu'na ait yurtlarda kalan pozitif hasta sayısının üç yüz yetmiş olduğunu belirten Altun, Edirne'deki hastanelerde yoğun bakım ünitelerinde boş yatak bulunmadığını bildirdi. Altun, yapılan P C R testlerinde il düzeyinde pozitiflik oranı artmaktadır. yirmi iki Kasım'da yüz doksan, yirmi üç Kasım'da iki yüz iki, yirmi dört Kasım'da üç yüz altmış, yirmi beş Kasım'da üç yüz otuz sekiz insanımızda daha P C R testlerinde pozitiflik saptanmıştır dedi. Profesör Doktor Altun son on iki günde P C R testi pozitif çıkan sağlık çalışanı sayısının yüz beş kişi arttığını belirterek, on üç Kasım iki bin yirmi tarihindeki basın toplantımızda belirtmiş olduğumuz sürecin başından beri Edirne Devlet Hastanesi ve Trakya Üniversitesi Sağlık Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde görevli P C R pozitif sağlık çalışanı sayısı yüz on bir iken bu sayı yirmi beş Kasım itibariyle iki yüz on altıya yükselmiştir. Bu rakama aile sağlığı merkezlerinde, özel muayenehanelerde, hastanelerde, yüz on iki ve filyasyon ekiplerinde görevli P C R pozitif sağlık çalışanı sayısı dahil değildir.
Sağlık Bakanlığı sadece test sonucu pozitif olan ve klinik belirti gösteren bireyleri hasta olarak kabul ettiklerini söylüyor. Oysa ki bunlar bakıldığında sadece bir bölümü. Beraberinde test sonucu pozitif olup klinik belirti göstermeyenler de bulaştırıcılığı sürdürebiliyor. Kaldı ki test sonuçlarının duyarlılığının yüzde altmış seviyelerinde olduğunu biliyoruz.
Uygulanan bireylerin, hasta olanların yüzde kırkında bu sonuçlar negatif. Dolayısıyla bakıldığında burada akciğer grafisi ya da tomografi gibi bir takım tanı yöntemleri ve klinik belirtilerle gelenlerin de bu grup içerisinde mutlaka sayılarının net olarak verilmiş olması gerekiyor.
iki yüz on altı P C R pozitif sağlık çalışanının fazlası var ancak eksiği yoktur. Büyük oranda ekonomik kaygılarla yapılan erken ve hızlı açılmayı takiben yaz boyunca enfeksiyon hızındaki sürekli artış, sonbaharla birlikte sağlık sistemini zorlamaya, filyasyon çalışmalarını imkansız hale getirmeye başlamıştır. Ekonomik kaygılar elbette ki önemlidir. Ancak salgın konusunda çalışan ekonomistlerin belirttiği üzere salgın için alınan sıkı önlemlerin neden olduğu ekonomik kayıp, bu önlemlerle salgının kısa sürede kontrol altına alınmasının yarattığı güvenli ortam sayesinde telafi edilebilmektedir. Oysa önlemlerin baştan sıkı alınmadığı, zamana yayılmış sınırlı kontrol uygulamalarının hayata geçirildiği durumlarda salgın süreklilik kazanmakta ve ekonomik etkisi uzun süreli ve daha yıkıcı olabilmektedir, dedi. Edirne Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Gürcan Altun, virüsün bulaş hızını azaltacak tedbirlerin acilen alınması gerektiğini belirterek, süreç böyle devam ederse ne yatacak hastane yatağı ne de görev yapacak sağlık çalışanı bulunmayacaktır. Halkımıza çağrımızdır. Zorunluluk halleri dışında sokağa çıkmayınız. Kapalı, kalabalık ortamlardan uzak durunuz. Sosyal hareketliliğinize kısıtlama getiriniz. Maske kullanımı ve temizlik kurallarına uyunuz. Bu süreç ancak sizlerin desteğiyle aşılacaktır. Edirne Tabip Odası olarak bölgemizde salgın sürecinin sağlıklı bir biçimde yürütülebilmesi için her türlü sorumluluğu almaya hazırız, dedi.
Bilim Akademisi platformunun web sayfası Sarkaç nokta org'da ise dokuz Kasım tarihinde yayınlanan bir çalışma var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin verilerine dayanarak yapılan bu çalışmada on iki Mart'tan dört Kasım iki bin yirmi tarihine kadar İstanbul'da iki bin on beş iki bin on dokuz ortalaması, ölüm ortalamasına göre kıyaslandığında ek olarak toplam sekiz bin dört yüz elli altı ölümün olduğu ortaya konuyor.